Arkadaşlar selamünaleyküm. Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Aracımız Doblo 1.3 MULTİJET. 1.3 Euro 4'lerin genelde kronik bir sıkıntısıdır. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Bazı ustalarımız şarj kayışı, bazı ustalarımız genelde turbo diyor bu sese. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Bu aracımızın biraz daha fazla sesi var. O da daha önce bir müdahale yapılmış. Manifold saplama civatalarına saplama değil de normal civata takıldığından dolayı bu tarz bir arıza var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Bilginiz olsun. Buyur ustacığım. Ahmet Usta marşa basar mısın? Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Genelde 1.3'lerin iki tane şu civatası gevşeme yapıyor ya da 3 tanesi. Birincisi bu üstteki manifold civatası, somunu daha doğrusu. İkincisi bu, bir de alttaki. Bunlar kaçırdığında araba ıslık öttürme sesi yapar. Bu aracımıza daha önce müdahale yapılmış. Burada saplama yerine civata takılmış. Bak görüyorsunuz. Bunlar da normalde saplama olur. Ama burada saplama yok. Normal civata takılmış. Bu da zamanla gevşeme yapıyor. Şimdi biz bu aracımızın sökeceğiz. Manifold'un genelde yüzeyi bu basınçtan dolayı atma yapıyor. Tornada taşlamasını yaptıracağız. Contasını değiştirip eğer civatalar kesmişse tornacıda yeni civatalarını yaptırıp toplayıp araç sahibine teslim edeceğiz. Bununla alakalı da sizi bilgilendirmek istedik. Bizi YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracımızın manifoldunu söktük. Egzoz contasını çıkarttık. Sizinle de paylaşmak istedik. Biz zaten sökmeden önce de söylemiştik. Burası şu göz genelde kaçak yapıyor diye. Aynen de öyle. Şimdi biz söktük. Yüzeyini temizleyeceğiz. Sonrasında manifoldun yüzeyi de yine aynı burada egzoz sıcaklık gösterdiği için ve basınç olduğundan dolayı yüzeyde atma yapıyor. Yüzeyini taşlamasını yapacağız. Yeni egzoz contası ve özel egzoz sıvı contasını kullanıp egzozunu da güzelce sıvı contalayıp contasıyla beraber takıp toplayacağız. En son iş bitiminde Allah nasip kısmet ederse sizinle son bitişini, aracın çalışmasını, gazlemesini de paylaşacağız. Zaten sökmeden önce videosunu çektiğimizde egzozun ne kadar ıslık öttürerek bağırdığını göstermiştik. Euro 4'lerin genel kronik sıkıntısıdır bu. Genelde yapar. Bunu da sizlerle paylaşmamızın sebebi ilk önce turbo deyip de söktürmeyin. Genelde bir bunlardan çıkıyor. Bir buraya baktırır. Ondan sonra sökün. Takipte kalın. Rabbim nasip ederse devamı gelecek.
Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Manifoldumuzu taşladık. Contasını değiştirdik. Orijinal egzoz contamızı kullandık. Sonrasında sıvı conta, egzoz için özel olan sıvı contamızı kullandık. Aracımızı topladık. Ustacığım bir gaz verir misin? Bırak. Bir daha ver. Bırak. Evet, dediğimiz gibi 1.3'lerde kronik olan Euro 4'lerde manifold civatalarının gevşeme huyunu sizinle de paylaşmak istedik. Bunun için turbo deyip turbo sökenler var. Dikkat edin, söktürmeyin. Tekrar tekrar söyledim. Bu videoda üzerine basa basa defalarca da söyledim. Genelde 1.3'lerin ilk iki civatası, yani zincir tarafından başlayan birinci gözdeki civatalar gevşeme yapıyor. Bunu da ilk önce üzerinde bazen sıkabiliyoruz ama kesebiliyor. Kestiğinde biz müşterimize söylüyoruz. Baştan sıkıyoruz. Eğer kesmezse müşterimize teslim ediyoruz. Ama keserse komple söküp önünü aracın tornacıyı çağırıp montajını yapıyoruz. Şimdi biz bu aracımızı topladık. Kontrollerini de yaptık. Hamdolsun bir sıkıntı yok. Müşterimize teslim edeceğiz. Bizi YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.